4000 yıl önce beyin ameliyatı. Sual. İlk insanların vahşi olduğu doğru mudur? Cevap. Hayır doğru değildir. Adem aleyhisselama indirilen kitapta, iman edilecek hususlar ve ibadet bilgilerinin yanı sıra, çeşitli dillerde lügatler, birçok sanatlar, tıp, ilaçlar, aritmetik, geometri gibi bilgiler de bildirilmişti. Her devirde medeniyetten uzak insanlar olabilir. Bugün bile Afrika'da medeniyetten, bilimden uzak yaşayan kabileler vardır. Bunlara bakılarak bugünkü dünya için ilkel denilemeyeceği gibi eski devirlerde medeniyetten uzak yaşayan insanlara bakarak hepsi için ilkel denilemez. Eski devirlerde medeniyetin, bilimin çok ilerlediği zamanlar da olmuştur sonra çeşitli tabi afetlerle ve topluca helak olan kavimler sebebiyle bunlar yok olmuş, daha sonra da her ilim dalında tekrar ilerlemeler olmuştur. Buna örnek olarak gazetelerde yakın zamanda yayınlanan bir haber şöyleydi. Kayseri Sivas Karayolu üzerindeki Kültepe höyüğünde yapılan kazılarda bulunan Asurlu bir tüccara ait iskeletin incelemesi sonucu Yaklaşık 4000 yıl önce kafatası açılarak beyin zarı iltihabı operasyonu yapıldığı tespit edildi. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fikri Kulakoğlu, Kültepe Kaniş Karum kazı alanında 2010 yılı kazılarının Kaniş bölgesinde başladığını, kazının ilk gününde ise çok önemli bir mezar bulduklarını söyledi. Kulakoğlu şunları söyledi. Koloni çağına ait 4000 yıllık mezarda Asurlu bir erkek tüccara ait olduğu tespit edilen iskeletin kafatasında yapılan incelemede tüccarın başarılı bir beyin ameliyatı geçirdiği ve iyileştikten sonra hayatını kaybettiğini tespit ettiler. Anadolu Üniversitesi öğretim üyesi, yardımcı doçent doktor Handan Üstündağ'da, Asurlu tüccarın kafatasında çok düzgün bir kesi var kesi izleri 4000 yıl önce beyin ameliyatının başarılı bir şekilde yapıldığını gösteriyor, dedi. Yapılan birçok kazıda 3-4 bin yıl önce modern tıp aletlerine rastlandığı görülmüştür. Bütün bunlar eski insanların medeniyette çok ileri olduklarını göstermektedir. Topraktan insanı yaratan Allahü Teala, onların ihtiyaçlarını yaratmaz mı hiç? Kur'an-ı Kerim'de ilk insan ve ilk peygamber olan Adem Aleyhisselam'a lüzumlu bütün teknik bilgilerin verildiği bildirilmektedir. Ateistler sırf Hazreti Adem'i dinleri inkar etmek için eski insanların vahşi olduğunu söyleseler de hiç kıymeti yoktur.